Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün Sezar'ı deniz kıyısına getirdik. Biraz eğleneceğiz, biraz da hayvan haklarından bahsedeceğiz. Ama önce onun bir tozunu alayım ben. Ondan sonra hayvan haklarından bahsedelim Avustralya'da. Her semtte olan köpek parklarından, burada istediğiniz zaman götürüp eğitim yapabileceğinizden, bunlardan ve ne kadar iyi bir hayat yaşadıklarından açıkçası. Neyse, onun bir tozunu alayım ben önce. Caesar, fetch. Good boy. Drop it, drop it. Good boy. Caesar, fetch. Caesar, fetch. Good boy. Caesar, sit. Good boy. Caesar, fetch. Caesar, sit. Good boy. Caesar, shake. Good boy. You tired now? You ready for shower? Eve gidip yıkayalım. Good boy. Caesar, sit. Good boy. That's my boy. That's my boy. Good boy. Ne oldu aslan? Pilin bitti mi? Alright. Ne oldu? Yoruldun değil mi? Ready for shower? Ha? Hadi yıkayalım seni. Wait. Come on. Sit. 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 Good boy. Let's go. Yoruldun mu sen? Ha? Yoruldun mu sen? Ha? Her tarafını kum yaptın değil mi? Ben de kum oldum. Şimdi şunu çıkaralım.
Caesar, sit. Sit, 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 sit. Good boy. Aferin oğluma. Alman kurtlarının en büyük sorunu acayip tüy dökerler. Arkadaşlar bunu online aldık. Yıkarken aynı zamanda tüylerini de tarıyor. Oldukça faydasını gördük. Daha iyi hissediyor musun? Ha? Daha iyi hissediyor musun? Aferin oğluma. Şimdi hiç sevmediğin yere yapacağız, kafayı yapacağız. Şimdi seni kurulayalım, sonra senden bahsedelim. Tamam mıyız? Gitti mi bütün sabun? Durulandık mı? Durulandık. Gel bakalım biraz su iç. Heh. Have some water. Good boy. That's my boy. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Şimdi seni kurulayalım. Good boy. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Come here. Come here. Have some water. Good boy. Caesar'ı içeri atalım. Sonra Caesar'dan bahsedelim. Caesar'ı kuruladık. Dinleniyor şimdi. Arkadaşlar biraz Caesar'dan bir de buradaki hayvan haklarından bahsetmek istiyorum. Caesar bize 8 haftalıkken geldi. Avustralya kanunları gereği 8 haftadan önce yavruyu annesinden ayıramıyorsunuz. 8 hafta geçmesi gerek. Yasalar bunu gerektiriyor. 8 haftalıkken geldi. Benim hayatımın sanırım çok zor bir dönemine denk geldi. Acayip yardımcı oldu. Belimden ameliyat olmuştum. Bayağı zorlanıyordum. Beni hareket ettirmeye, benimle beraber bir şeyler yapmaya, benim iyi hissetmediğim zaman benim yanıma gelip yatıp bana destek olmaya. Köpeklerin hisleri çok başka arkadaşlar. Özellikle Sezar'ınki çok farklı. Nedeni de şu. Sezar safkan Alman kurdu. İngilizce'de working line diye geçiyor arkadaşlar. Köpeğin görevi tamamen ve tamamen çalışmak. DNA'sında bu var hayvanın. Sürekli çalışıyor. Hiç ne yaptığının önemi yok. Tuvalete gidersiniz peşinizden gelir. Çamaşır asarsınız peşinizden gelir.
Araba yıkarsınız, gelir sizi kontrol eder. Sanki başınızda müdürmüş gibi. Aslında sizin ne yaptığınızı, sizin güvende olduğunuzu kontrol etmekle programlanmış bir, hani o şekilde çalışan bir Alman kurdu. Bize gelişi, sertifikası, DNA'sı, atalarının nereden geldiğiyle beraber oldu bu. Avustralya'da hayvan hakları genelde insan haklarından çok da farklı değil. Hatta bazen insan haklarından daha üstün haklara sahip olduğunu söyleyebileceğim. Şöyle söyleyeyim, benim kendi gene gözlemim bu. Avustralya'da önce çocuklar, sonra kadınlar, sonra hayvanlar, en son erkekler geliyor arkadaşlar. Üzgünüm ama kanunlar önünde genelde böyle işliyor. Kanunlarla ilgili aşılarının tam yapılması, aileden biriymiş gibi ilgi ve alaka gösterilmesi, eğer siz hayvana kötü davranıyorsanız bu hayvan ne olursa olsun evde beslediğiniz, yan komşunuz eğer şikayet ediyorsa direkt gelirler, sizin elinizden o hayvanı alırlar ve size kesinlikle çok büyük bir ceza verirler. Ve bununla birlikte tabii bu hayvanın ihtiyaçları neyse onların giderilmesi gerekiyor ve bunun için bütün her yerde imkanlar sunuluyor. Mesela bir köpek parkına gittiniz. Köpek parkında eğer köpeğiniz, affedersiniz, kakasını yapacağı zaman orada kutunun içinde poşetler sizin için hazır bulunuyor. Tek yapmanız gereken eldiven gibi elinize giyip yerden alıp ağzını bağlayıp çöpe atmanız. Ve her semtte bir köpek parkı veya bir köpek eğitim merkezi var. Acayip şekilde, yaygın şekilde. Çünkü bunların da, hayvanların da egzersize ihtiyacı olduğu için Sezar'la da haftada bir en azından biz de gitmeye çalışıyoruz işlerimizin ve hayatımızın bize müsaade ettiği kadar. Yoksa diğer türlü evde arka bahçede, nehir kenarında koşturuyoruz. Ama günde en az 2 defa oynuyor. Arkadaşlar Sezar haftada yaklaşık 8 kilo tavuk budunu pilavla beraber 6 kiloluk köpek mamasını yiyor. Sizden tek ricam, eğer bu hayvanları sahiplenmek istiyorsanız veya almak istiyorsanız bu hayvanların mesuliyeti çok yüksek. Tüy dökecek, oynamak isteyecek, beslenmek isteyecek, yıkanmak isteyecek, taranmak isteyecek ve yapabileceğiniz en kötü şey özellikle bir Alman kurduna onu sahiplenip geri vermek. Çünkü çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaktır bu hayvan. Çünkü sizi ailesi gibi bilip yetiştikten sonra normal bir aile üyesi haline geliyor. Sizinle beraber oturuyor, sizinle beraber üzülüyor, sizinle beraber hissediyor. Acayip yüklü, his yüklü hayvanlar. Eğer evlat edinmek istiyorsanız tüy dökmesi, yıkanması, taranması, egzersizi, yemek masrafları, affedersin günde atıyorum 1 kiloya yakın veya atıyorum abarttım belki 500 grama yakın her gün kakasını yapması, bunların temizlenmesi. Eğer bunları kaldıramayacağınızı inanıyorsanız sahiplenmeyin ve satın almayın.
Çünkü bir hayvanın ileride hissedeceği, siz onu geri vermeye veya başkasına vermeye çalıştığınızda travmaya girdiği oluyor bu tarz olaylarda. Avustralya'da hayvan hakları saymakla bitmez. Küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Sanırım Avustralya'ya geldiğimin ikinci yılıydı. Bir tane papağan ağaçtan düşmüştü yavru. Uçmaya hala yeterince kanatlarında güç yoktu, uçamıyordu. Kutuya koyduk arkadaşlar ve yetkili merkezi aradık. İnanmayacaksınız ama sadece bir papağan için 73 kilometre adam yol geldiğini söyledi bana. Hayvanı aldı, bakım merkezine götürdü. Aynı şekilde 73 kilometre tekrar geriye gitti. Hayvan hakları çok ama çok önemli Avustralya'da. Mesela koalaların yaşamıyla ilgili gözlem evleri, kangurularla ilgili gözlem evleri standardı çok yüksek. Hiçbir zaman sokak kedisi veya sokak hayvanı göremiyorsunuz. Herkes sahiplenmiş veya barınaklarda. Bunun da diğer nedeni doğal dengeyi korumak arkadaşlar. Avustralya ile ilgili mesela çok kötü bir deneyim yaşanmış 18. yüzyılın ortalarında. İngiltere'den gelen tavşanlarını getiriyor. Sadece avlanmak için tavşanlarını getiriyor. Kendi sözde sporunu yapmak için ve doğaya bırakıyorlar ve şu an doğanın jeolojik yapısını tarumar etmiş biçimde hayvanlar. Mesela benim yaşadığım eyalette, Queensland eyaletinde tavşan beslemek kesinlikle ve kesinlikle yasak. Her hayvanın kendi bir ana vatanı var. O ana vatanıyla beraber o jeolojik yapı oturmuş şekilde. Eğer siz o jeolojik yapıyı siz bozarsanız o denge anında kaybolacaktır ve yaşam biçimi bir şekilde kaybolacaktır. Bu jeolojik yapıyı tabii ki bozmaya veya değiştirmeye, hayvan kaçakçılığı yapmaya çalışan binlerce insan var arkadaşlar. Hatta havalimanında bir kez görmüştüm. Buraya özgü olan papağanları buradan yurt dışına nasıl çıkarmaya çalışıyorlar. İşte boruların içinde, su borularının içinde falan. Günah arkadaşlar, gerçekten günah. Onların da bizim kadar yaşamaya hakkı var bu hayatta. Onların da bir canı ve hisleri var. Bir hayvan sadece sahibinin yansımasıdır. Eğer siz agresif ve saldırgan birisiyseniz sizin köpeğiniz aynen sizi kopya eder. Eğer siz sakin ve sevecen birisiyseniz aynen köpeğiniz de sakin ve sevecen olabilir. Bir şekilde sizi örnek aldığı, sizi ailesi bildiği için sizin direkt yansımanız köpeğe yansıyacaktır veya beslediğiniz hayvanlara yansıyacaktır. Sizin onlara ne verdiğinizle ilgili. O yüzden hayvan sahiplenmeden veya satın almayı planlamadan önce araştırmanızı iyi yapın, internete girin, sahip olanlara sorun, aldığınız hayvanı nelere mal olacağını ve bu sorumluluğu kaldırıp kaldıramayacağınızdan emin olmadan sahiplenmeyin veya satın almayın. Hayvan hakları oldukça katı Avustralya'da. Onların bakımı, aşısı, her şeyi oldukça masraflı. Ama size verdikleri bir yüzünüzü yalaması, bir şey olduğunda yanınıza gelip sizle beraber hislenmeleri her şeye değer. Sanırım 15 yıldır 14,5 yıldır diyebilirim. Chihuahua ile başladık. Diğer bir tane daha karma bir köpeğimiz var. Leo, bir de Sezar'la beraber 3 tane köpeğimiz var. Oldukça mutluyum onlar adına. Çünkü baktığım zaman bu da biraz gerçi şey olacak ama dünyadaki çoğu insandan çok çok daha iyi hayat sürüyorlar burada ev hayvanları. Onlar adına mutluyum. Tabii dünyanın çoğu yerine baktığım zamansa oldukça mutsuzum. Umarım her ülke aynı seviyeye, aynı şekilde yaşamaya, aynı haklara sahip olur. Bizim olduğu kadar onların da yaşama hakkı var bu hayatta. Tabii ki biz domine ediyor olabiliriz insanoğlu olarak ama onların da hakkı var bu hayatta. Good boy, good boy. That's my boy, that's my boy. Arkadaşlar, bu şekilde koruma köpeklerinin en büyük özelliği sizi kendilerinden daha fazla sevmeleri. Sanırım bu da insanoğlunda bulunmayan ama sadece ve sadece bu tarz koruma köpeklerine ait bir içgüdü. Gerçekten sizi kendinden daha fazla seviyor. Hani elinde bir bıçaklı birisi evinize girip hırsızlık yapmaya çalıştığı zaman siz bile veya yakındakileriniz bile tereddütle yaklaşırken hiç düşünmeden sizin önünüzde yer alıp olaya müdahale edip sizi koruyabilecek hislerle yaşıyorlar. Üzücü olan tarafı köpeklerin yaşamları ne yazık ki 10 ila 15 yıl arası değişiyor. Tabii küçük köpeklerde bu 18-19 yıla kadar çıkabiliyor. Belki sizin hayatınızda bir parça yer alıyor olabilir ama şunu unutmayın. Köpekler için siz bütün hayatsınız. Sizin belki işte 20 yılla 30 yıl arası yaşlarınızda hayatınıza giren bir köpek size mutluluk vesaire şu bu yaşatıyor olabilir. Sizin için belki ileride unutacağınız veya diğer bir daha sahipleneceğiniz bir durum olabilir. Ama onlar için bir hayat demeksiniz. Tekrar ediyorum. Eğer bakamayacağınıza, sorumluluğunu alamayacağınıza inanıyorsanız sahiplenmeyin veya satın almayın. Onlar düşündüğünüz bir sevgililer gününde veya doğum gününde bir böyle üzerine kurdele bağlayıp işte karşınızdakini etkileyebileceğiniz bir et parçası değil. Onların bir ruhu var. O ruha dokunulması lazım. O ruh hissedilmesi lazım ve o ruh sizin ruhunuz neyse tekrar etrafa yansıyacaktır. Demin de dediğim gibi eğer siz agresif, sinirli ve kötü bir şekilde hayvanı yetiştiriyorsanız o hayvan saldırgan, agresif ve kötü bir şekilde davranacaktır etrafına. Ama eğer siz iyimser, saygılı, şefkatli biriyseniz köpek de aynısını etrafındaki çevresine yansıtacaktır. Sanırım bu video da bilgilendirici ve aydınlatıcı olmuştur sizler için. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.